Kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Brunei Darüsselam Sultanı Sayın Hacı Hasanel Bolkiah'yı ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Sultan Bolkiah'nın 2012 yılında ülkemizi ziyareti devlet başkanı düzeyindeki ilki teşkil etmişti. Aynı yıl ben de başbakan olarak Brunei'ye ziyarette bulunmuştum. Ardından büyükelçiliklerimizi 2013 yılında karşılıklı olarak faaliyete geçirerek ilişkilerimize ivme kazandırmıştık. Kıymetli kardeşimle bugün yaptığımız görüşmelerde ikili münasebetlerimizi kapsamlı şekilde ele aldık. İşbirliğimizi ileriye taşıma kararlılığımızı teyit ettik. Ekonomik ve ticari ilişkilerimizi çeşitlendirecek yatırım alanlarına ilişkin fikir teatisinde bulunduk. Savunma sanayi, inşaat, tarım, turizm, sağlık, enerji, bilişim, İslami finans ile helal üretim alanlarında işbirliği imkanlarını değerlendirdik. Huzurunuzda az önce imzalanan anlaşmalarla ilişkilerimizin ahdi zeminini tahkim ettik. Kültür ve eğitim alanlarındaki işbirliğimiz beşeri bağlarımızı güçlendiriyor. Okçular Vakfımızın, Büyükelçiliğimizin ve Yunus Emre Enstitümüzün katkılarıyla Brunei'de Türk okçuluğu dersleri veriliyor. Türkçe kurslarına Brunei'li kardeşlerimiz yoğun ilgi gösteriyor. Türk dizileri ve filmleri Brunei'li kardeşlerimizce yakından takip ediliyor. Bu şekilde beşeri ilişkilerimiz her geçen gün daha da kuvvetleniyor. Görüşmelerimizde güncel küresel meseleler üzerinde de durduk. Filistin, Rohingya ve İslam düşmanlığı gibi konuları ve Ukrayna Savaşı'nı ele aldık. ASEAN ve İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere bölgesel ve uluslararası platformlarda işbirliğimizi artırmanın önemine değindik. Tabii bütün bunlarla beraber bu ziyarete vesile teşkil eden 11 vilayetimizdeki deprem felaketi üzerinde hassasiyetle durma imkanı bulduk. Ve kendilerine 12 dakikalık deprem felaketini izlettik ve kendileri de bu felaketi bizzat Görünce hakikaten bunun boyutunu daha da derinliğine anlamış oldular. Sözlerime son verirken dost ve kardeş Brunei halkına şahsım ve milletim adına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Ülke ve millet olarak yaşadığımız bu zor günlerde Brunei Sultanlığı'nın sergilediği bu dayanışmayı asla unutmayacağız. Kıymetli kardeşim Sultan Bolkiah'ya ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Yaklaşan Ramazan-ı Şerif'in ülkelerimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Please.
Thank you, Mr. President.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı.
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, President Erdogan, Excellencies, ladies and gentlemen, members of the media.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan, Sayın Bakanlar, hanımefendiler, beyefendiler, sayın basın mensupları, konuşmamın en başında şahsen ve Brunei halkı adına en derin taziyelerimizi Türkiye Cumhuriyeti halkına sunmak isteriz.
At the outset, I and the people of Brunei Darussalam would like to convey our deepest condolences to the people of the Republic of Turkey following the recent devastating earthquakes.
Çok yıkıcı depremler sonucunda meydana
Brunei Darussalam stands in solidarity with Turkey and is ready to offer assistance in any way that we can.
gelen felaket sonrasında Brunei her zaman Türkiye ile dayanışma içindedir ve her elinden gelen her şekilde, yapabileceği her şekilde yardım sunmaya da hazırdır.
I'm confident that with the government's effort and the resilience of the Turkish people, Turkey will persevere and emerge stronger from this tragedy.
Ben eminim ki hükümetin çabalarıyla ve Türk insanlarının dayanıklılığı ve gücüyle Türkiye bu trajediyi de atlatacak ve hatta daha güçlü hale gelecektir.
In our meetings today, I had very meaningful discussion with His Excellency President Erdogan on a range of bilateral issues, as well as regional and international matters of mutual concern.
Bugün yaptığımız görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çeşitli ikili konularda çok önemli görüşmeler yaptım. Aynı zamanda bölgesel ve uluslararası konuları da ele aldık. Her iki ülkeyi de ilgilendiren.
Since my last state visit in 2012, I'm pleased to witness that the relationship between our two countries has developed tremendously.
Devlet Başkanı düzeyinde yaptığım 2012'deki son ziyaretten sonra ben iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmiş olduğunu, çok büyük gelişme kaydettiğini görmekten büyük mutluluk duyuyorum.
This is seen in the field of education, defense, as well as trade and economic cooperation.
Özellikle bu eğitim, savunma alanlarında, aynı zamanda ticari ve ekonomik işbirliği alanlarında görülebiliyor.
And we intend to strengthen these areas through more people-to-people exchanges.
Bu alanları daha da güçlendirmeyi ve böylece daha beşeri ilişkileri de arttırmayı amaçlıyoruz.
The documents signed today between our two countries will certainly facilitate this.
Bugün imzalanan anlaşmalar sayesinde kesinlikle bu amacımıza çok daha kolay ulaşacağız.
We also extended an offer For Turkish students to pursue their postgraduate studies in Brunei under our government scholarship.
Aynı zamanda Türk öğrencilerine de bir fırsat sunduk. Yüksek lisans çalışmalarını Brunei'de yapabilmelerine dair, yani hükümetimizin sağlayacağı burslar olacak bu konuda.
We then exchanged ideas on collaborating in new areas of cooperation, such as in the field of arts and culture, as well as in the agri-food industry, which we acknowledge Turkey's vast experience and expertise.
Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'yla yeni alanlarda işbirliği yapma konusunda da fikir teatisinde bulunduk. Örneğin sanat ve kültür, agrofood sektörü, tarım ve gıda sektörü ki bu alanda Türkiye'nin çok büyük bir deneyimi ve aynı zamanda uzmanlığı var.
With Brunei's strategic location in Southeast Asia and the rapid development on Borneo Island, I also highlighted to His Excellency President Erdogan that there are plenty of investment opportunities for both countries to pursue together.
Brunei'nin de Güneydoğu Asya'da oldukça stratejik bir konumu var ve gerçekten çok hızlı gelişen bir ada. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birçok yatırım imkanı da olduğunu Brunei'de dile getirdim. Aslında her iki ülkenin de
With regard to regional and international issues, we discussed the recent development in ASEAN, including the situation in Myanmar and the need for Myanmar to implement the five-point consensus.
büyük yatırım fırsatları var. Bölgesel ve uluslararası konularla ilgili olarak da ASEAN'daki son gelişmeleri ele aldık. Myanmar'daki durum da dahil olmak üzere ve 5 maddelik uzlaşmanın uygulanmasının gereğinin altını çizdik.
I also emphasized Turkey's valuable roles as ASEAN sectoral dialogue partner and expressed appreciation for Turkey's constant support to the OIC.
Ben Türkiye'nin bu noktada ASEAN'ın sektörel diyalog ortağı olarak da katkısını ve önemini burada belirtmek isterim. Aynı zamanda Türkiye sürekli olarak İslam İşbirliği Teşkilatı'na da destekte bulunmaktadır.
In this regard, I reiterate that Brunei stands in solidarity with Palestine and condemn the continued aggression by Israel.
Bu bağlamda bir kere daha vurgulamak isterim ki Brunei, Filistin ile dayanışma içindedir ve İsrail'in sürekli saldırılarını da kınamaktadır.
We also expressed our concern over the escalation of conflict in Ukraine and emphasized the importance of sovereignty and territorial integrity and encouraged that dispute should be settled by peaceful means.
Aynı zamanda biz Ukrayna'daki çatışmaların ve gerilimin artışıyla ilgili endişelerimizi de dile getirdik. Ve toprak bütünlüğü ve egemenliğin öneminin altını çizdik ve bu çatışmanın barışçıl yollarla çözülmesi gerektiğini söyledik.
As such, we appreciate Turkey's diplomatic effort in getting the Black Sea Grain deals signed and commended Turkey for its active mediation efforts to de-escalate tensions
Bu bağlamda Türkiye'nin Karadeniz Tahıl Girişimi yönün anlaşmasının imzalanması konusundaki olumlu katkılarını büyük takdirle karşılıyoruz. Aynı zamanda aktif bir şekilde arabuluculuk yaparak Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin azaltılmasına yaptığı katkıyı da büyük takdirle karşılıyoruz.
in the Russia-Ukraine conflict. Excellencies, members of the media, ladies and gentlemen, as a result of our discussion today, I believe that Brunei-Turkey's bilateral relations are in good position to continue To grow stronger.
Sayın basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, bugün yaptığımız görüşmelerin sonucunda inanıyorum ki Brunei ve Türkiye arasındaki ikili ilişkiler oldukça iyi durumda ve çok daha güçlenecek, büyüyecek, artacak.
In this regard, I would like to thank His Excellency President Erdogan for the candid and valuable conversations and exchange of views that we had, as well as for the deep personal friendship shared between us.
Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a açık sözlü, değerli fikir teatisi ve görüşmelerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bize gösterilen dostluk ve arkadaşlık için de teşekkür etmek isterim.
Finally, I would like to thank the government and people of Turkey for the generous hospitality and excellent arrangements made for my visit.
Son olarak da Türkiye hükümeti ve halkına bize gösterilen misafirperverlik ve ziyaretim için yapılan gerçekten mükemmel düzenlemeler için teşekkür etmek isterim.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Evet, biz de kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda Brunei Sultanlığı tarafından herhangi bir basın mensubu olmadığı için basından soru almıyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz ve birlikte kendilerine ev sahipliğimizi yapacağız. Teşekkür ediyorum.